Bir daha yenile.
Geldi geldi.
Bir daha yenile.
<clears throat>
Geldik mi? Tamam, gelmişiz.
Geldik.
Nazar.
Arkadaşlar aşırı saçma bir şey oldu.
Nazar.
Arkadaşlar bu çocuğun bilgisayar arada kendine res atıyor.
Aşırı saçma bir şey oldu. Bilgisayar kendine res attı. Yani
Ben bunu şaka sanıyordum.
ben söyledim ama sana.
Evet.
Efe bana dedi ki bilgisayar kendine res atıyor. Öyle bir bilgisayar. Bilgisayar bayağı güzel gözüküyor çünkü. Ben de diyorum ki teknolojik bir şey herhalde kendi kendine res atması.
Bilgisayar bayağı güzel zaten. Bilgisayarla ilgili bir sorun yok. Akım fazlalığı ile ilgili olduğuna dair bizim şüphelerimiz var. Bunun üzerine de bu yayından sonra yarın gidiyor olacağız.
Evet.
Evet.
Yani hocam sıkıntı yok. Herkes sakin olsun. Sadece arada bilgisayar kendini restleyebiliyor. Yayın durup dururken kapanmaz yani.
Niye kapattınız oğlum birden chat'i? Ha, Kemal de orada. Efe'ye ses kaydı attım. Biraz kızdırayım. Bir dakika dur. Nerede telefonum?
Kim attı ya?
Kemal. Ne diyor?
Subchat oğlum şu an.
Subchat mi?
Evet.
Esra açsana kızım chat'i.
Ne diyor?
Kanka sub niye gelmiyor yayına?
Ya şu gülüş efekt.
Girişi.
Bir şey Kemal çok seviyor kanka ses kaydında kopmayı ama belli.
Eyvallah, eyvallah abi.
Eyvallah. Hocam kaldığımız yerden istiyorsanız devam edebiliriz.
Sağ ol Kemal.
PC restledi, bizlik bir durum yok yani.
Evet, bilgisayar kendini bir daha reslemezse arkadaşlar bir sorun olmadan yayınımıza devam edeceğiz. Evet.
Okeyseniz ben bir bakıyorum.
Biz okeyiz.
Tamam.
Uyuyalım mı? Ne yapalım kanka? Sen yönetmenine chat'e bakıyorsun.
Tamam hayır. Ben ne bileyim oğlum, bir mal oldum ya. Tamam arkadaşlar, aramızdan iki tane vampir bir tane doktor seçeceğim. Standart vampir oyunu bilmeyen var mı aranızda vampir köylü oynamayı? Yok, tamam uyuyun.
Donate okuyacak şimdi amına koyayım.
Bunu seçmesek kim gelecek ki yerine?
Uyuyun lan.
Donate okuyacak şimdi amına koyayım.
Tamam uyusan oğlum o zaman. Uyuyun, ben şimdi iki tane vampir seçiyorum. Zaten burada olacağım. Hani o yüzden hareketlerim sizi yanıltmasın.
Ha gözünü kapatıyorsun.
Kapat kanka.
Evet işte böyle sert davrandım.
Kapat kanka.
Tamam mı amına koyayım?
Vampirleri seçiyorum. Efe yanlış ayağına dokundum. Elimle kafanıza dokunacağım.
Çete göster ha.
Başıma vurma.
Vampirleri seçtim. Şimdi bir tane de doktor seçiyorum. Evet, doktoru da seçtim. Şimdi biz şöyle bir sorunumuz var. Şimdi herkes seçtim. Herkes kendi biliyordur diye düşünüyorum. Vampirler bir baksınlar, birbirini tanısınlar ama mümkün olduğu en az şekilde.
Kanka ben şu an vampirleri birbirinin arkalı önlü iki kişi oturan seçtiğini anladım mesela.
Yani tamam, yok hayır önemli değil. Öyle düşünüyor olabilirsin.
Tamam.
Zaten doktor bir bana baksın. Yani emin olsun, vampirler kapatsın.
Tamam, okey. Arkadaşlar uyanabilirsiniz. Kolay gelsin.
Günaydın.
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 Zaten
İstersen bu arada chat'i biz görmeyelim. Hani yorum yaparlar, bir şey olur, gözümüz takılır.
Tamam. Ben şöyle dursam olmaz tabii.
Sen var ya çalış.
Kanka sen öyle durduğunda
Evet tabii evet.
Ya ne alaka?
Hayır, ben böyle önüne geçelim diye geldim.
Kanka
Ha, burada durmayı düşünüyordum ama yani burada durmak çok anlamsız geldi.
aboneleri okusana kim gelmiş. Donate falanları okusana kanka.
Tamam, ben şunu şuraya alıyorum kanka. Şunu şuraya alıyorum.
Abi İstanbul'a taşınmayı düşünüyorum, Fortis,
Bak karşımda bu sefer karşımda.
Çok kötü.
Sinanlı ve Baysaş diye iki yeri önerdiler.
O zaman gideyim abi, ne yapayım?
Sikeceğim amına koyacağım şimdi ha.
Yani abi chat'i görmem lazım ya.
Biliyor musun sen oraları,
Chat'i her daim görmem lazım.
ya salak
Bana o zaman chat lazım.
nasıl bir yer?
telefonumdan açsana chat'i.
Doğru söylüyorsun. Çok mantıklı. Ama yani buradan da yapmak istedim bir şekilde. Şimdi chat yani şuradan akan bak şurayı da okuyan varsa o da artık kendi orospuludur.
Kanka o okunmuyor zaten.
o imkanı yok.
Tamam, o kendi orospuludur. Tamam Efe, telefonum bende kuzen.
Tamam kuzen.
Hadi buyurun arkadaşlar, sohbetinize muhabbetinize dahil olmak istemiyorum artık.
Tamam.
Nasıl hocam?
Hocam iyiyim.
Elhamdülillah iyiyiz.
Muti bu turda hiç uğramadı.
Gece
Vampir yok bence.
Kanka yok, ben buradan ayrılmadım.
Hayır, elini uzatmış olabilir.
Elimle her yere gidebiliyorum bak. Her yere gidebiliyorum.
Hani?
bir şey diyeceğim, bir saniye. 10 saniye bir bana baksana sen.
Bu ne kanka ya? Psikolog ama.
10 saniye bitti, tamam.
Yalnız bu oyun böyle oynanmıyor.
Bir saniye ben bir güvence oluşturuyorum kendime şu an.
Tamam anladım.
Ruh hastalığı
Bana baksana bir ona.
level 100.
Bak sen bana bakma,
Chat kopmuş da.
Bir bana baksana 10 saniye.
seni döverim.
Tamam güvendim ben buna.
Oğlum 10 saniye olmadı.
Content.
Tamam. Şimdi ben Mustafa'nın arkadaşlar açıkçası ben şu an kendimi köylü olarak açıklamak istiyorum.
İzliyorlar, izliyorlar.
Tamam mı?
Kanka çok şaşırdık bu.
Kanka etsinler oğlum, muhabbet edin, ben chat'e falan bakıyorum.
Ben bir açıklama yapıyorum.
Buyur.
Ben kendimi köylü olarak açıklamak istiyorum sizlere. Vampir olduğumdan şüphesi olan olduğunu sanmıyorum. Çünkü vampir olduğum ellerle genellikle çok fazla konuşmam.
Arkadaşlar sesler kesiliyormuş.
Evet, ben şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Nasıl sesler kesiliyor?
Sesler kesiliyorsa muhtemelen şeydir.
<clears throat> Geyiğini biraz.
Gain'i biraz azdır.
Game full.
Bu tayfanın İngilizcesi.
<laughs>
Tamam.
Evet, bir dakika, bir saniye. Pazartesi, salı, çarşamba söyle bakayım.
Ocak, Şubat, Mart, Nisan.
Tamam sen.
Pazartesi.
Sen.
Pazartesi, salı, çarşamba.
Sen.
Pazartesi, salı, çarşamba.
Sen.
Pazartesi, salı, çarşamba.
Melisa.
Pazartesi, salı, çarşamba.
Ses, sen.
Melisa senin biraz daha seslenmen lazım.
Okey. Melisa biraz daha sessiz konuşuyoruz.
Tamam.
Ya şu an iyi bence.
Şimdi ben oyunun başında yapılan hamleyi size söyleyeyim. Efe Uygaç, ben senin arkamdaki iki kişiyi, yani arka yan yana oturan iki kişiyi seçtim diyerek.
Hayır, yan yana oturan iki kişi değil.
Ha.
Şöyle. Mesela Melisa ile Özgür gibi.
Ha, anladım.
Anladın mı? Çünkü dedi ki birbirinize dönüp bakın ama bakabileceğinizi de çok düşünmüyorum.
Mustafa Emre Yıldız'ın ben böyle bir hata yapacağını düşünmüyorum.
Öyle
Efe Uygaç'ın burada bir zeka oyunu yaptığını düşünüyorum.
Bence yapar.
Aslında vampir ama şu an öyle bir açıklama yaptı ki kimse Efe'nin vampir olduğunu düşünmüyor. Çok iyi oyun.
Ben Emre'den şüphelenmeye başladım.
Çok iyi oyun. Çok iyi oyun.
Ben de şunu düşünüyorum.
Çok iyi oyun. Çok iyi oyun.
Efe'nin ilk yayını Muti kardeşi onu kırmamıştır. İlk elden de vampiri vermiştir.
Bence doktor seçti onu.
Arkadaşlar hiçbir rolüm yok. Siz Muti'yi gram tanımamışsınız. Bu çocuk bana rol mol vermez.
Çok iyi oyun.
Onu da söyleyeyim size.
Artı bir.
Rolü kes.
Hatta siz Mustafa'nın en sevmediği şeyi size söyleyeyim mi? Tahmin edilebilir olmak. Mustafa tahmin edilebilir olmaktan nefret eder. Gerçekten.
Doğru.
<laughs> Bak doğru diyor.
Bir şey diyeceğim. Şimdi buna da
Yani Mustafa'nın en sevmediği şey ne biliyor musun? Mesela senin onun bizdeki vampirleri veya doktorları seçerkenki stratejisini daha vampirler doktorlar çıkmadan sen bulursan o var ya yakılır ama mahvolur yani, anladın mı?
evet kanka ev tanıyorum. Tanıyorum ve şu an bu dediğin daha mantıklı geldi. Çok iyi oyun.
Yani tamam.
Çok iyi oyun. Çok iyi oyun.
Eyvallah.
Tamam.
Ama o zaman
Sen çok aktifsin ama ya söyleyeyim.
Bak aktifsin kolu geldi sen bir saniye dur. Ben köylü oldum. Herkes biliyor. Bak 15 bin kişi var.
Ben Çağrı'dan çok şüphelenmiyorum. Neden olduğunu söyleyeyim.
Arkanda olduğu için mi?
Benim arkamda oturuyor.
rüzgar alırdı.
Ha üstten bir şey.
Aynen.
Hayır, benim de vampir.
Sever.
Arkalı önlü seçtiğini düşünüyorum ya ben.
Dokunursan değdir. Değdirecek ondan şey yapıyor.
Kanka ben onu bu arada önceden açıklayayım, kafanızda soru işareti olmasın. Siz çok yakınsınız ya.
Evet.
Hani hiç arkalı önlü de değil. Hani şu olsa bile.
Şöyle en azından şöyle söyleyeyim. Vampirlerden biri önde biri arkada.
Ha yok. Ben bir şey demiyorum ama genel olarak o kolumun sebebi etrafınızda çok yakın olduğunuz için bilinçsiz kendini gösterme olması.
Ya sen de ben olsak sonuçta hemen şöyle yapacaktık, anladın mı?
Evet. Evet. Melisa Çağrı diyorum ben.
Ne?
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Kanka ne ara böyle oldu?
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ömer Melisa diyorum.
Niye ikisinde de ben de varım?
Garla çeçe bu arada.
<laughs> Abartı tahminler.
Ben kar
Bu arada
Piçim ki ben değilim yemin ederim.
Ya ne alaka ya?
kanka Sokrates'i savunması.
Seslerde bir minimal sıkıntı olabilir.
arkadaşlar seste zaten hep sıkıntı varmış.
Değilim oğlum nasıl savunuyor?
Üst üste konuşmazsak harika olacağına inanıyorum.
Tamam.
Ben bu arada Emre olmadığını düşünüyorum. Çünkü Emre
Ha evet. Ha okey. Gürültü bastırma var muhtemelen bunda. Seslerin bir anda kesiliyorsa gürültü bastırmadan vardır. Aynı anda çok verdiğinizde onu kesiyor.
evet
Gürültü bastırma vermediğim durumda da arkadaşlar bütün sesleri, ufak tefek sesleri alırsınız, kötü olur.
kasanın çalışma sesini bile alıyor.
Kasanın çalışma sesi bile gelir, o yüzden onu
O yüzden tek tek
O
vermek zorundayım.
tek tek konuşarak halledeceğiz bunu.
zaman tek tek.
Peki.
Ayrıca teknik servis.
Kanka bunu çok aradın mı?
Kendi beni buldu.
Peki.
Tamam, <laughs> devam ediyorum.
Değil.
Devam ediyorum. Şöyle bir yorumda bulunacağım.
Çok özür dilerim. Seni seviyorum. Sevmediğim insanlarla uğraşmam.
Helal lan sana.
Ben oyundan bağımsız senin psikolojik sorunların var. Bir şey söyleyeceğim. Emre'nin vampir olduğunu düşünmüyorum. Emre'nin vampir olduğunu düşünmüyor olmamın sebebi de herkesi görebilecek bir lokasyonda oturduğu için vampirlerden biri Emre olsaydı sen o cümleyi kurmazdın diye düşündüm.
Ya ben ne bok yediysem beni sistiniz ya, anladın mı hani?
Tamam.
Bundan yola çıkamayasınız yani, anladın mı?
Peki efendim?
Ama ya belki de özellikle böyle bir şey
Çıkamazsınız kanka. Benim verdiğim kararları mantıklı bir şekilde vermedim yani, anladın mı?
Bilerek bunu söylüyor olabilir bu arada.
Random verdim direkt.
Mustafa'da onu bilerek söyleyecek modere yeteneği
Yani anladın mı?
Kafası yok.
yok.
Tamam.
Ne?
Mümkün, mümkün.
Tamam abi siz oynayın oyunuzu. Ben daha bir gram konuşmayayım bakalım ne oluyor.
Bir şey söyleyeceğim. Biz uyuyalım mı Muti?
Yani ilk öldürme var değil mi? Doğru evet. İsterseniz uyuyun.
Ben bugün birini öldürmem.
Yeterli konuşmaya okey misiniz? Yani genel olarak.
Evet evet.
Okeyiz.
Tamam.
Sana bir şey diyeceğim. Koalisyon var mı?
Koalisyon.
Sessiz koalisyon yapabilir miyim?
O ne demek?
Mesela Efe'ye bir şey söyleyeceğim. Gameplay'ine Efe'nin güvendim. Efe'ye şu harekete dikkat et diyeceğim ama o harekete dikkat et dediğim için de o hareketi yapacak kişi yapmayacak.
Hayır. Abi biz şu an bir meclisin içindeyiz.
Evet.
Yani
Özel konuşma.
Private mesaj atamaz.
koalisyon yok. Okey, tamam.
Hayır.
Tamam Efe, ya, elemana bak ya. Tek yatmak istemiyor.
Uyuyoruz o zaman.
Uyuyun abi. Şimdi dediğim gibi.
Onun da liderlik vasfı yok.
Ya abi ne alakası var ya?
Bak bakayım bağış gelmiş mi?
Uyuyoruz abi. Evet. Öncelikle vampirler bir uyanabilir mi? Tamamdır. Evet. Doktor uyanabilir mi? Tamamdır. Uyuyabilirsin. Evet arkadaşlar. Herkes uyansın. Bu ortamdan ne heyecanı ya?
Biraz heyecanlandır. Baba Acun Ilıcalı vibes.
Acun, evet arkadaşlar. Dün gece bildiğiniz üzere vampirler köyümüze indi.
Aç mısınız? <laughs>
Herkes kapısının önünde bir koyarsa.
Boş da dönmediler bu arada.
<laughs> Vampirler aç kalmış.
Aç mısınız?
Arkadaşlar boş dönmediler bu arada.
Tamam.
Çaçım.
Aranızdan bir arkadaşımız bize
Senin yerim be.
Üst üste ama çağrı. Üst üste konuşuyoruz şu an.
<laughs> aramızdan bir kişi veda etti. Sizce kimdir? Bunu sormak istiyorum size.
İki vampir vardı ve bir kişi öldü değil mi sadece?
Ada konseyi gibi herkese söz veriyorum. <laughs>
Soruya bak ya.
Soruya bak amına koyayım.
Ben buna cevap vermek istiyorum.
Evet öyle.
Doktora yalvardım. Doktorla iletişim halindeyken. Doktor olmadığımı kolunda anladınız şu an. Böyle yaptım. Gideceğim dedim. Büyük ihtimal ben gittim. Doktor bana güvenmedi.
Sen mi gittin diyorsun?
Hayır, konuşacağım.
He, sen söylesen.
Ben Emre'nin kendine gereğinden fazla rol yüklediğini düşünüyorum. Yani sanki böyle bu köyün en önemli üyesiymiş gibi.
İzliyorsun.
Yok doktora yalvardım, beni seçmediyse ben öldüm falan. Böyle tripler.
İzliyorsun.
Yani ben isterseniz açıklayayım kimin öldüğünü.
Chat'i kapattınız ama donate açık Efe ve Özgür Vampir.
Evet. Herkes bir şey söylüyor. Söylemek isteyen var mı?
Yok abi sen en Dracula sen.
GG.
Bağış konuşuyor.
Evet, Bağış konuşuyor. Arkadaşlar Bağış kendini okuyor işte oğlum da güzel.
Dur onun sesini harcadım. Harbiden ha, dur okusun. <laughs>
Teknoloji var.
Abla biz oyun oynuyoruz, sen hallet. Tamam.
Hocam aramızdan EU Medya Ömer ayrıldı.
<laughs> Öyle mi? Çık dışarı.
Çıkıyor muyum? Çık dışarı. Sen de gel oraya.
Titreyerek çık, titreyerek.
Yani şimdi geç oraya, evet.
Evet, titrek kameraman Ömer öldü arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ben niye oraya geçtim?
Sen de şöyle.
Ha şuraya geçtim.
Hayırlı forumlar.
Sen git ön üstte. Ben daha iriyim ya. Giremem oraya.
Tamam, evet arkadaşlar, hayırlı forumlar hepinize.
Hayırlı forumlar abi.
Nasılsın?
İyiyim Mustafa, sen nasılsın?
Şükürüm, şükürüm. Biraz daha sesli lütfen Melisa.
<clears throat> Evet.
Efe sen de hafif geri gel, kızın suratı görünmüyor.
Ben Özgür görünmüyor diye geri geldim. Bak.
Oo.
Gördün mü?
Ben şöyle yapsam.
Bak ben şu an tam
Ha tamam, okey.
Şu an okey.
optimal yerdeyim.
Evet.
Tamam okey.
Tamam, ben de böyle duracağım.
Sen niye chat'i okuyorsun?
Chat'i okup yok, kesinlikle oraya bakıyorum. Tamam.
Ya.
Ya ben yalan <laughs> yapma.
<laughs> Atak geçirdi çocuk. Tamam kanka bakmadın ya. Boş ver.
Yapma.
Tamam, en dedektif sensin.
Tamam. Donate'lere bakmayın hocam. Spamı atıyorlarmış, sesli dinlemeyin.
Ha.
Öyleli.
Aa.
O zaman ben bir donate seslerini kapatayım.
Sen Streamlabs Recent Events'e girip bu tayfanın da İngilizcesi
Tabii hallediyorum.
Ne?
be.
Unbelievable.
Tam kapatmış olması lazım.
Okey.
Kapattı mı?
Yani şey mikrofonu şey yaptı. Tamam neyse. Evet arkadaşlar, aramızdan bir kişi öldü. Doktor Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
6 kişisiniz. Belli ki vampirler öldürdü. 2 vampir daha devam.
Kanka öldü yerine aramızdan ayrıldı desek.
Aramızdan ayrıldı bir arkadaşımız.
Duyara bak.
<laughs> Hayır.
Ve kendisi gerilmek istemiyor belli ki.
Geriliyor. Kelimenin bende etkisi var kanka.
Anladım.
Kolay gelsin. Ve bu benim telefonum.
Tamam. Şimdi biz arkadaşlar birini asacağız. Şimdi IEU Medya Ömer öldü. Neden gülüyorsun abi?
<laughs> EU Medya hala beni bir tık kopartıyor.
IEU Medya Ömer öldü. Ve Ömer burada oturuyordu.
Burada da oturuyor aynı zamanda. Gerçekten.
Diğer önceki kişi ben miyim? <laughs>
Yok baba bir saniye ya. IEU Medya Ömer öldü ve burada oturuyordu. Yani burada oturan arkadaş köylüymüş.
Sen beni niye yakalamaya çalışıyorsun? Git biraz orayı yakala ya. Hep bana anlatıyor.
Burada oturan arkadaş köylüymüş.
Hayret bir şey ya. <laughs>
Burada oturan arkadaş köylü olduğuna göre şimdi biz ne demiştik? Mentalite çalışsın. Bir arkalı bir önlü vampir demiştik. Şimdi bu iki arkadaştan birinin buradaki üçüncü öldüğüne göre vampir olma olasılığı nedir? Ki ben Özgür'e daha çok güveniyorum hatta.
Vampir olma.
Mesela senin hayır köylü olmana.
Teşekkür
Mesela senin Çağrı'dan yana bir şüphen var mı?
ederim. Hiçbir hareket sezmedim. Biraz oyunu izleyip bakmak istiyorum.
Diyorsun. Çağrı sen kendini nasıl savunursun peki?
Kanka şimdi bana çok gereksiz yükleniliyor öncelikle kesinlikle.
Evet.
Bak.
Çağrı avukat bu arada ha.
<laughs>
Yani çok inanmayın.
Hayır. <laughs> Çok kırıcıydı.
Şaka.
Ben burada iki ihtimalden bahsedeceğim. Bir, bu adam çok sıkıştığı için arkasını rahatlatmak için acaba arkasındaki kişiyi öldürmüş olabilir mi?
Keyfime düşkün bir piçim ben.
Gerçekten
<laughs>
bu arada küçük bir alanda oturuyordu.
Gerçekten bu arada çaçanı yapabileceğim bir mentalite olabilir.
Bir bu.
Biraz keyif pezevengiyim de ben.
İkincisi, bak bu adam bu kadar konuştuğu süre, ya bu suçluluk psikolojisi değilse ben de bir şey. Ben kriminoloji dersi aldım. Bu adam suçluluk psikolojisi içerisinde. Sürekli konuşuyor, sürekli birilerine spam atıyor.
Kanka bak. Hangi okul? Bir saniye, bir saniye.
Ben her şeye okey olurum ama bilimin karşısında susarım.
Hangi okulda okudun? Hangi okulda okudun? Bir saniye. <laughs> Bak ben sana bilimlik bir şey. Hangi okulda okudun kanka?
Hüseyin Avni Sözen Anadolu Lisesi.
<laughs> Doğru.
Vampir.
Doğru.
Hayır, hayır, hayır.
<laughs>
Eşit ağırlıkçı mısın, sayısalcı mısın?
Ne alaka şimdi okulu soruyorsun.
Bir cevap verir misin? Bir cevap verir misin?
İstanbul Teknik Üniversitesi.
Ya olsun. Kanka bu arkadaş eşit ağırlıkçı.
Ben sen...
Bak eşit ağırlıkçı.
Baba çok yanlış gidiyorsun.
Baba sen var ya çok yanlış yerden girdin ha.
Sana var ya şu an chat'teki eşit ağırlıkçılardan hani...
Lan. Arkadaşlar.
Bir saniye.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Şimdi yalan mı söylüyor mu?
Ben bir şey söylemedim bu arada.
Biz sayısalcılar
Ben bu arada
Şşş, bak gürültü bastırma.
eşit ağırlıkların aralarında böyle bir makara yok muydu?
Gürültü bastırma.
Biz de aşağı geçiyorduk lisede.
Yeni teknolojiyi keşfediyorsun.
Gürültü bastırma.
bak görüyor musun? İlk atağı yiyince nasıl celallendi?
Biraz gerildi.
Nasıl? Biraz gerilmedim. Hepiniz söyleyebilir misiniz? Bakayım.
Normal şartlar altında söylememesi gereken bir şey söyledi aynı zamanda. Eşit ağırlıkçılar, sayısalcılar karşılaştırması falan yaptı.
Biraz
Ben bunu
Peki sayısalcılar büyük değil midir?
dersizlik de yaptım.
X kral.
zeka üzerinden yapmayacaktım. Onun kafası farklı çalışıyor kanka. Şu an ona inanma. Çekecek seni içerisine. Sen benim düşündüğüm gibi düşün.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben şimdi sana ben düşündüreceğim şimdi seni.
O zaman sohbeti geri alıyorum. Sohbeti geri alıyorum.
Al.
Bana sayısalcı mısın, eşit ağırlıkçı mısın de.
Şart sayısal mısın, eşit ağırlıkçı mı?
Sayısalcıyım.
Bak bu adam eşit ağırlıkçı.
Tamam.
Ben şimdi sana sayısal olarak bir bu adam farklı düşünüyor senden.
Inception oldu.
Bak benim gibi düşüneceksin ve anlayacaksın. Çok fazla.
Kanka lütfen benim.
R şu
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Hayır hayır hayır, kesinlikle yok.
Ben Emre'ye net güveniyorum bu arada.
Bak
<laughs> Neden acaba?
Bir dakika. Sayısalcı mısın, eşit ağırlıkçı mısın?
Eşit ağırlık.
Bu adam bununla ayrı düşünüyor.
Köylü. <laughs>
<laughs>
ben konuşmuyorum.
Tamam şaka yaptık ya.
Konuşmuyorum.
Anlat abi. Şaka yaptık.
Ben şurada oturuyorken dedim ki ben dedim Melisa'yla Ömer Faruk olarak düşünüyorum dedim. Ömer Faruk'u aradan aldılar. Bana bir yüklenme olsun diye. Hemen o play'in başında da Çağrı burada.
Baba bana bir bireli mi aldın?
Ha?
Ne?
Ha, şaka yaptım, şaka yaptım.
Hemen.
TC.
Kanka Micro modda şu an. Senin <laughs> konuşabileceğini düşünmüyorum.
Kanka bu arkadaş bence eşit ağırlıkçı, ben anlamıyorum. <laughs> Çünkü şu an anlamıyorum.
Ne dedi?
Efe asalım artık arkadaş ya.
<laughs> Hayır kanka. Bak bu kesinlikle. Kesinlikle bu.
Ya niye benim bu?
Bak bir dinle, lafımı dinle ya.
Ha, tam kanka neden?
Lafımı dinle Efe.
Ya as kanka beni sen as ne olacak ya?
Doktor musun?
Sen terazi gibisin oğlum. Ağırlık nereye basarsa oraya gidersin. Ha, tamam söyle.
Doktor musun?
Sayısalcıyım.
İsterdim.
Çok isterdim bu arada.
Çağrı. Çağrı.
Çağrı.
Çağrı. Az önce sana söyledim, play oynanıyor şu an burada.
Bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bana katılıyor musunuz? Söyleyin. Ben Çağrı diyene kadar Emre'nin ağzından Çağrı diye bir şey çıkmadı.
Evet.
Daha sonrasında
Ben Emre'den ilk başından beri şüpheleniyorum.
Allah Allah.
Kim? Sen rahat ol.
oğlum bu çocuk.
Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz.
Ya sen testere 3'ü mü çekiyorsun kendi kendine?
Bir dakika ya. Sizde birçok bir gerginlik var. Bir anlaşamıyorsunuz arkadaşlar. Sakin olun.
Bu adamda liderlik vasfı var.
Var.
Eyvallah.
Var.
Arkadaşlar lütfen sakinleşmenizi istiyorum. Aranızdan bir kişiyi oylayacağız. Ben öncelikle sana mesela senin bir tane bir kişi. Kimi düşünüyorsun?
Bir dakika baba, ben bir açıklama yapıyorum ama.
Hayır. Yok. Sana da geleceğim. Bir dur önce bir
Hayır, oylama başlatsın.
Masaya çıktı istersen.
Bir şey diyeceğim. Ağırlığını koyar mısın? Koy ağırlığını, ne konuşuyor bu?
Sen bir konuşma.
Piçe bak.
Sen de bir bekle. <laughs>
Onu.
Ona dedim.
Sen de bekle kanka. Böyle gitmeyecek. En azından bir kafalardaki soru işaretleri. <laughs>
Çocuğu altına sıçtı. Bir şey söyleyeceğim. Ben bir açıklama yapabilir miyim Mustafa?
Buyur.
Tamam, çok teşekkürler. Ben Çağrı diyene kadar Çağrı'ya hiçbir şekilde Emre'nin bir suçlaması yoktu.
He.
Sonra ben Çağrı'yla konuştum. Çağrı kriminoloji falan filan beni bir sildi orada.
Orada araya İlim İrfan kattı.
Okey. Tabii orada beni bir kandırdı. Ben de okey oldum. Tamam, hala da okeyim buna. Ondan sonra Çağrı kriminolojiden Emre'ye girdi ya orada. Ben Emre'ye okey oldum. Sonra Emre'ye döndüm. Emre'yle konuşuyoruz. Hiç Çağrı demeyen Emre, ben başta Çağrı'ya salladım diye arkasına bir de ben ona salladım.
<laughs> Nasıl üzülüyor?
Bak ben ona salladım ya. Hem benim ona olan saldırımı düşürecek, hem de ben Çağrı'ya önceden salladığım için benim onda olan saldırımı alıp Çağrı'ya çevirecek. İki oyla oylama başlatacak. Hadi ya.
Yer miyiz?
Ben hiç böyle bir şey düşünemedim ha.
Oktavdaki değişim. Bu da konuşulsun.
Cem Yılmaz soru cevap izledim. <laughs> Ben Emre diyorum.
Tamam, genel olarak sen Emre. Emre sen kimi düşünüyorsun?
Az önce söylediğim şeyi tekrar açıklayabilme şansım var mı? Tek bir kişi mi söyleyeceğim?
Tamam, açıkla, çok uzun sürmesin ama.
Lütfen sayısal işler.
Az önce Ömer Faruk Melisa diye düşünüyorum deyip Ömer Faruk'u aldılar ve bak beni dinle.
Sen Ömer Faruk'la ilgili konuşuyorsun da Ömer
Bir şey diyeceğim. Söz hakkı bendeyken bu arkadaş nasıl konuşabiliyor?
Haklı ama Efe'cim.
Ha?
O da haklı ama.
Ömer Faruk Melis hala oluyor bu, hala de gerçekleşiyor Mustafa.
Faruk buradaki herkesten farklı düşünüyor.
Hala böyle bir şey oluyor.
Efe bak beni burada zor duruma sokuyorsun.
Hayır, bir saniye.
Ben şimdi ama yani kılıçları çekeceğim burada.
Hayır.
Moderasyonlarımı kullanmam gerekiyor.
Muti Bey kılıcınızı çeker misiniz?
Lütfen herkes sessiz. Efe Bey.
Ben müdahale etmem zorunda olduğu için ediyorum. Beni dinlersen anlayacaksın.
İzin verirseniz yoksa susturacağım.
Anlayacaksın dinlersen. Ömer'le ilgili konuşuyorsun ama Ömer buradaki herkesten farklı düşünüyor.
Sizden <laughs>
Ömer dilci.
<laughs> Ömer Sözel.
Onu hesaba katarak konuş.
Tamam, okey. Senin şakan bitti mi? <laughs> Senin şakan bittiyse ben Emre'ye söz vermek istiyorum.
Ömer Faruk'la Melisa düşünüyorum dedikten sonra Ömer Faruk'un elenmesi şöyle bir oyuna yol açabilirdi Efe. Bak Ömer Faruk diyordun, sen olabilirsin. Ve sonra bir anda Çağrı direkt bana yüklenmeye başladı. O yüzden Çağrı'dır diye de düşündüm ben. Anladın mı?
Ben oyun başından beri sen diyorum bu arada.
O yüzden böyle bir play olabilir diyorum sana. Sadece benim mantığım bu. Eğer ki astırmak istiyorsanız da hiçbir şey diyemem. Zaten benim savunmam bu kadar. Bundan sonraki savunmamın sonrasında zaten karar vereceksiniz. Ama çok net bir şekilde dile getiriyorum ki Çağrı veya Melisa ikisinden biri %100 beni asacaksanız da oyunu kaybedersiniz. Bir gece daha geçireceğiz.
Teşekkürler Sokrates.
Bir kişi daha elenecek. Eğer ki doktor koruyamazsa oyun biter.
Ya bir Efe şey yazmışlar.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Bir dakika.
200 IQ artı KDV. Onu bir koptum da pardon.
Melisa bir şey söyleyecek.
Melisa lütfen. Sen şimdi Çağrı ya da Melisa'dasın.
Şimdi %100
Sen Emre'desin.
Baba hanımefendi bir konuşsun.
Tabii dur. Bunlar bir steklensin. Bunlar bir siz bitin. Sonra şey doğru mu dediklerim?
Şu kadar gameplay'e vampir çıkarsan Allah belanı vermesin ya. Gerçekten bir şey demeyeceğim.
Sen dur.
Şimdi sana da sardım.
Çağrı Melisa diyorsun. Sen Emre diyorsun. Sana geçiyorum. Buyur. Genel kafamızdakiler oluşsun.
Ben şimdi Emre'ye bir şey diyeceğim. %100 dedi ya.
Biraz daha ses.
%100 dedi ya.
Arkadaşlar
Aynı sadece yanlara eklenti geldi.
Hayır, sesi doğru yönlendir.
<laughs> Modifiye yaptı ellerle.
Sayısalcı mısın? Tekrarcı mısın?
Ben neden %100 benden şüphelendiğini bilmek istiyorum. Ne yaptım ki?
Çok suskun olduğunu düşünüyorum.
Ben hep öyle değil miyim ama?
Ve oyunun başında ben Emre olabilir diyorum dedin direkt.
doğru.
Çünkü çok gergin geldim.
Oğlum titriyordun konuşurken titriyordun.
Ben hep gerginim.
Manyak mısın? Ben o yüzden direkt içimden seni seçtim.
Ben hep gerginim.
Şimdi bir Özgür'den de şüpheleniyorum.
Geçmiş olsun. Oyun bitti. Eğer ki doktor falansa
Bu nasıl bir RP bu kadar mı?
Amına koyayım, ben muhtar mıyım?
RP'ye bak.
Bana niye söylüyorsun?
ya siktin attın sabahtan beri Emre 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 Emre.
Ulan ben zaten bir şey demesem de herkes senden şüpheleniyormuş.
Oğlum sen gerilmeseydin seni seçmeyecekti ki zaten.
Manyağa bak ya.
Kendi kendine değerli.
Ya sen bir sus amına koyayım öncelikle.
Moderatör çıldırdı. %50 indirim.
Yo ben hak ettim.
Zararını satış.
Ben hak ettim. Ben hak ettim bunu ya. Gerçekten bir şey demiyorum.
Tamam sen şimdi demek istediklerini tam söyleyemedin. Sesi yok diye falan orada bir şakalandık biz.
Evet. Ben suçsuz olduğumu söylemek istiyorum. Öncelikle köylüyüm. Efe'ye inanıyorum. Vampir olmadığına. Bir tek Efe'ye güveniyorum şu anda. Özgür'den çok şüpheliyim.
<laughs>
Allah Allah.
Bence Muti, Özgür ve
Çaça.
Muti yok ki oyunda.
Emre'yi mi?
Beni mi diyorsun?
hayır hayır.
Yanlışlıkla muti dedi.
Ha ben diyor. Tamam. Özgür, ben ve
Çaça.
Çaça ha. Çaça'yı seçmiş olabileceğini de düşünmüyor değilim.
Özgür'le Çaça'yı mı seçmiş?
Evet.
Anladım.
Çünkü onlar da bizi toturuyordu. Öyle Emre'den de emin değilim ama çok da şüpheli gibi.
Tamam. Teşekkür ederim. Özgür ol.
Vallahi ben Emre diyorum. Tek şeyim de bu.
Tamam, konuş konuş.
Evet, lütfen.
Ben Emre Aras demek istiyorum.
Emre Aras. <laughs> Emre Aras bitmiş kanka.
Tercihim o. Ağlıyor bunu.
Ben ona koptum dedim. Şu kameradan bir tipine bakayım. Ali Rıza Bey gibi oturuyor orada.
Otogarda böyle parfümlerini satmak isteyen çocuklar var ya, onlar gibi.
Otogar görevlisi.
<laughs>
Emre, ister misin peçete?
ben yorum yapmıyorum.
Çağrı Bey.
Emre hiç yapma yapma.
Emre'dir. Çaça Bey.
Leyla yap.
Getse benim bir isim var garanti.
<laughs>
Ama safe olan. Vampiri daha bulamadım. Bir el sessiz olacağım sadece.
Kimden şüphelenmiyorsun?
Seni ilgilendirmez.
<laughs>
Tamam arkadaşlar.
Bu yayın bitecek ama ha.
O zaman ben bir sizden oylama alacağım baştan. Siz de en azından düşünün. Kararlarınızda da şeyseniz böyle hep Emre'den başlayacağım geriye doğru.
Emre.
Tek bir isim veriyorum.
Tamam.
Çağrı diyorum. Ufacık bir yorum yapıyorum.
Çağrı elini bir yapar mısın?
Ufacık bir yorum yapıyorum. Zaten geri kalanlar bana oy veriyor. Boş ver.
Tamam.
Ufacık bir yorum yapıyorum. Eğer ki vampirsen çok güzel gameplay. Eğer ki köylüysen harbi gerçekten köylüsün amına koyayım diyorum. Başka bir şey demiyorum. Çağrı diyorum.
Köylü milletin efendisidir bu arada.
Doğru. Ekle.
Ya tamam yapma bunu buraya.
Ayrıca işte
Chatten bir oyları alabilir miyim?
Duyar Allah.
<laughs>
Evet. Çağrı 1. EU. İEU.
Efendim.
Senin oyun kimedir?
Emre.
Emre 1 yap elini.
Emre.
Emre 2.
3 yap Emre.
4 yap.
Çağ.
Çağrı 2. Emre Allah'a emanet ol bize.
<laughs> Vay be.
Son bir sözün var mı?
Çok güzel oyundu Çağrı. Eğer Efe vampirsen sana da çok güzel oyun diyorum. Ama köylüysen harbiden salaksın. Başka hiçbir şey söylemiyorum sana.
Salağım herhalde.
Tamam arkadaşlar. Biraz daha relax oturabilirsiniz. Evet.
Siktir git ya.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Şimdi
Oyunu kazanmak, kaybetmek falan umurumda değil.
sen Emre'nin gitmesinin peşinde miydin?
Baba tabii ya.
<laughs>
Baba yordu bizi ha.
Vallahi kaç saattir yaşadığımız şey nedir ya? Artık ben oyundan falan çıktım yani.
Yerimi de kaptı ama.
Sen şu an rahat mısın?
Çok rahatım ya. Bırak kaybedelim. Vampirler bu gece beni öldürsün ya.
Bana da gelmiş diyor arkaya geç.
Tamam arkadaşlar, o zaman vampirler harbi birini öldürecek bugün. Hani
Zaten hiç vampiri yollayamadıysak şu an
Tamam evet.
yani belli olmaz.
sayımız çok sıkıntılı.
Belli olmaz.
Doktorun kurtarması lazım.
Doktor kurtarırsa bugün bu taraflarda her şey değişir.
Bütün her şey değişir.
Ama
O play'i yap be doktor.
Hadi be doktor.
Dog.
Papa Duck. Fuck Papa Duck.
yatın aşağı.
Pop.
Yat aşağı.
Öyle bir şey 8 Mile'da vardı.
Tamam biliyorum, yat aşağı. Vampirler uyanabilir mi? Tamamdır. Doktor uyanabilir mi? Tamamdır. Uyanabilirsiniz. Arkadaşlar.
Bitti mi lan oyun?
Çok gergo.
Bitti mi lan oyun? Kayıp mı ettik? Yemin et.
Yapma.
Vallahi mı lan? Çaça şerefsizsin lan. Biliyordum senin olduğunu.
Kanka Melisa öldü.
Ben dogum lan.
Çaça doktordu, kendini korudu. Ve vampirler arkanızda duran iki şahıs kanka.
Ya bak Özgür demiştim ya.
Bak yemin ederim Gar'ı bak ilk başta bak ben Gar'ı korudum.
Ulan oyun başı.
Gar save. Onu save attım. Şimdi dedim ki ben dedim doktor olduğunu söylersem dedim boku yeriz.
Ya sen ne anlatıyorsun ya? Kanka. Kanka.
Ah be kanka.
Ne oldu bro?
Ya kanka yorum yapmak istemiyorum. Bu kadar kötü oynayamazsın bu oyunu ya.
Sen salaksın oğlum.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bak sorun bende değil.
Sorun sende.
Sorun sende.
Ya bir daha kur acil. Bir daha kur acil.
Kanka sen köylü gibi oynamadın ki.
Titreyerek
Köylü nasıl oynar kanka bu oyunu?
Sen gayet medeniydin.
Ya
<laughs>
köylü nasıl oynar bu oyunu? Kendin ol.
Hadi kur.
Tamam.
Tamam, bir çete mete bakacağım bir şey varsa bir başla orada.
Bakalım ya bir chat'e bakalım.
Sen onu bir bak. Arkadaşlar
Easy'ydi bu
Yok.
yani Efe'ye de söyledim, önlü arkalı seçmedim.
arada.
Sadece harbi söylememin sebebi Ömer yanda ya hani, bir de öyle bir açıda duruyordu ki Çağrı.
Ben biliyordum.
Hani kafasını kaldırsa anlarsınız diye düşündüm.
İlk kez seni korudum ya.
Chat.
Kendimi